Cumhurbaşkanı Erdoğan, küçük esnafımızın prim ödeme gün sayısını yedi bin iki yüz güne indiriyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, küçük esnafımızın prim ödeme gün sayısını S G K'lıyla eşitleyerek yedi bin iki yüz güne indiriyoruz. Bu çalışmadan bir milyon küçük esnaf faydalanacak, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, partisinin Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen mitinginde halka hitap etti. Kayseri'yi ve Kayserilileri selamlayan Erdoğan, on ay sonra bir kez daha bu kenti görmenin bahtiyarlığı içinde olduğunu söyledi. Meral Akşener'in hükümet İmralı ile görüştüğü iddiasına Bakan Bozdağ'dan cevap, bilerek bilmeyerek yalan söylüyor. Hodri Meydan. Kılıçdaroğlu'nun kasetlerim, on yedi yirmi beş Aralık'takiler gibi sahte açıklamasına cevap, yargı aşamasında gizlilik kararı olan sahte kasetleri T B M'de gösterip kamuoyuna yaydım. FETÖ kumpasına alet oldun. Milletten özür dile. Kasetin olduğunu, sahten kumpas olduğunu söylüyorsun. Birileri sana kumpas kurduysa, tehdit şantajı yapıyorsa, adalete baş, Ankara, İstanbul veya istediğin yerin başsavcılığa başvur. Şüphelileri bildir, yakalayalım. Adalet seni korusun. AK Parti Genel Başkan Vekili Kurtulmuş, Altılı Masa'nın, kimi aday çıkarırsa çıkarsın Cumhurbaşkanlığı seçimine ortak olması dahi mümkün değildir. Dolayısıyla er ya da geç bunlar alenen, H D P ittifakının açıklanmasını sağlayacaklar, dedi. KOSGEB, deprem bölgesinde imalat sektöründe faaliyet gösteren KOBİ'lerin bakım, tadilat, onarım, personel, ham madde, malzeme, teçhizat, donanım gibi giderlerinin karşılanmasına katkı sağlamak için yetmiş beş bin liraya kadar geri ödemeli destek sağlayacak. İkinci toplama merkezinden hareket ederek Atatürk Bulvarı, Balıklıgöl, Kızılkoyun Nekropolü, müzeler ile tarihi ve turistik alanlarda ring aracı olarak hizmet vermeye başlayan trambüsler vatandaşlardan tam not aldı. İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan milletvekili genel seçim çalışmaları kapsamında Şanlıurfa Küçük Evren Sanayi Sitesi'ni ziyaret etti. on dört Mayıs genel seçimler öncesi destek ziyaretlerini sürdüren AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı İbrahim Eyüpoğlu'nun girişimleri sonuç verdi. Muhacirler Derneği'nden AK Parti'ye destek sözü geldi.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru, Yıldız Meydanı ve Sarayönü Caddesi esnafını ziyaret ederek on dört Mayıs seçimleri için destek istedi. Vatandaşlardan AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Hikmet Başak'a büyük teveccüh, ne yaparlarsa yapsınlar oylar AK Parti'ye. Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, eski Şanlıurfa Cezaevi arsasının belediyeye tahsis edilerek ilçeye devasa bir sosyal alan kazandırılmasını sağlamalarından dolayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ teşekkür etti. Şanlıurfa'da on beş Mart'ta yaşanan sel felaketinin ardından selin izlerini silmeye devam eden Eyyubiye Belediyesi sokaklardaki temizlik ve boyama işlerinden sonra evlerin içini boyamaya başladı. Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, merkez mahallelerde sıcak asfalt ve kırsal mahallelerde stabilize yol çalışmasıyla konforun arttığı yeni yolları yoğun bir şekilde hayata geçirerek mahalle sakinlerinin hizmetine sunuyor.